Bunun üzerine Rabbi inneke in tezerhum yudullu ibadeke ayeti iniyor. Şimdi bir de pes etmek yok. Davet edeceğiz, yalvaracağız. Büyük zatlar ne diyor? Eğer sen birinin ıslahını istiyorsan, bir küsü barıştırmak istiyorsan geceleyin kalkacaksın, dua edeceksin. Gece kalkıp iki rekat kılacaksın. Öbürsü gün kalkıp iki rekat daha kılacaksın. Öbürsü gün kalkıp iki rekat daha kılacaksın. Sonra o adam için istediğin şeyleri ne yapacaksın? Gerçekleştireceksin. Peki o iş muvaffak olmadı. Sen görevini yaptın mı? Yaptın. Allah katında sorumlu olmayız hiç yoktan. Ama bu işi hikmetli yapalım. Yani inşallah Mevla Teala nasip ederse ileri derslerde iyiliği nasıl yapacağız, kötülükten nasıl alıkoyacağız, bununla alakalı konuşacağız inşallah. Bazıları ne yapıyor? Kendisinde bir sohbet dinlediği zaman, bir vaaz dinlediği zaman Hoca Efendi'nin sözlerinden galeyana geliyor ve ne yapıyor? Çıkıp herkesi, insanları İslam'a davet etmek istiyor. Ama yaptığı bir yanlış var. O yanlış insanları İslam'a davet ettiği zaman, iyiliğe davet ettiği zaman, kötülükten alıkoyduğu zaman yaptığı bu işi yanlış yapıyor. Bu işte yanlış. Adam İslam'a çağırıyor güzel ama yanlış çağırma kardeşim. Bu yaptığın işi doğru düzgün yap. Mevla Teala ya eyyühellezine amenu dediği zaman ey inananlar diye hitap ediyor. Sana özel olarak hitap ediyor. Ey inananlar yani sizler. Peki kafirler, kafirlere hitap etmiyor orada. Bizleri özellikle seçiyor. Yani ben sizleri seçtim kullarım diyor. Bize ne yapacağız? Baş üstüne ya Rabbi ne emrediyorsun diyeceğiz. Hasan-ı Basri radıyallahu teala anh'ın dediği gibi her ya eyyühellezine amenu'dan sonra kulak verin. Ya bir emir vardır ya bir nehi vardır. Peki Allah Teala kafirlerden ne istiyor? Allah Teala kafirlerden Müslüman olmalarını istiyor. Peki müşriklerden neyi istiyor? Müslümanlardan İslam dinini güzel bir şekilde yapmalarını Mevla Teala istiyor. Evet. Baktım ki diyor, evet. Baktım ki bir peygamber onunla beraber kimse yok diyor. O esnada diyor göğe baktım. Gökte bir karanlık var. Gökte bir karanlık var. O karanlığı görünce böyle bir güzel bir karanlık. Karanlık da demek ki ümmetin fazlalığına delalet ediyor. Şöyle dedim. Herhalde bunlar benim ümmetim. Bu benim ümmetim dedim. Neden böyle söylüyor? Çünkü o karanlık büyük fazla insanlar var ya. Fazla insanlar olduğundan Resulullah'ın niyeti ne? Benim ümmetimin fazla olması buyuruyor. Ama Resulullah'a şöyle denildi. Bu Musa'nın kavmi denildi. Musa'nın kavmi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme şöyle denildi. Sen şu anda ufuka bak. Ufuka bakıyor, ufukta çok büyük bir kalabalık var. Sonra bir dahi şöyle denildi. Sol taraftaki ufuka bak diye. Ve bu işte senin ümmetin.
Bu ümmetinden 70 bin kişi cennete hesapsız girecek dedi. 70 bin kişi düşünsenize. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evine giriyor. Bu sözü söyledikten sonra eve giriyor. Sahabeler kendi aralarında konuşuyor. Acaba 70 bin kişi kim? Acaba 70 bin kişi kim diye sahabeler kendi aralarında konuşuyor. Bazıları diyor ki bunlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulunan kişiler diyor. 70 bin kişi. Bazıları diyor ki işte sahabe olan insanlar diyor. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evinden çıkıyor ve sahabelerin arasına giriyor. Hayırdır diyor, hangi şeyi konuşuyorsunuz? Hangi mesele üzerine konuşuyorsunuz? Ya Resulallah, senin bu dediğin 70 bin kişi cennete hesapsız girecek dedin. Bunlar hakkında konuşuyoruz diyorlar. Ve onların kim olduğunu söylüyor. Onlar şu insanlar. Humullezîne lâ yerkûn ve lâ yesterkûn ve lâ yetetayyerûn ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Onlar büyü yapmayan, büyüyü biliyoruz değil mi? Büyü yapmayan, büyü yaptırmayan, uğursuzluğa inanmayan ve son olarak Rablerine güvenenler. Allah'a bir insan güveniyorsa demek ki o 70 bin kişi kimmiş? Rablerine güvenenler. Eğer biz de Allah'a güvenirsek inşallah biz de cennete hesapsız gireriz. Bunun üzerine sahabeden Hazreti Ukkaşe İbni Mihsan radıyallahu teala anhu hemen yerinden atlayarak ya Resulallah dua et de ben onlardan olayım diyor. Dua et de ben onlardan olayım diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ente minhum diyor. Sen onlardansın diyor. Sen cennete hesapsız girecek insanlardan birisin diyor. Bunun üzerine diğeri çıkıyor. Ya Resulallah bana da dua et ben de onlardan olayım diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sebekake Ukkâşe buyuruyor. Ukkâşe seni geçti diyor hayırda. O acele davrandı. O diyor tamam cennet hak etti. Sen ise gevşek davrandın. Hayırda acele etmen gerekirdi. Sen ise yavaş davrandın. Yavaş davrandığından tamam diyor. Bitti. Yani değil ki ona demiyor sen cenneti hak etmedin. Ama burada ne yapıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Yani bir yandan hayra acele etmemiz gerektiğini, diğer yandan da bu şeyin önünü kapatmış oluyor. Yoksa diğer sahabe çıkacak ya Resulallah bana da dua et. Öbürü çıkıp ya Resulallah bana da dua et diyecek. Bunda ne yapıyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Bu şekilde bu meseleyi bitirmiş oluyor. Evet.
Son bir hadis-i şerifle meseleyi bitirelim inşallah. Çünkü <clears throat> vaktimizin daraldığından dolayı, yoksa bu konu çok geniş bir konu. An Enes'in radıyallahu teala anhu kâne ahavâni alâ ahdin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne ahaduhumâ ye'tin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem vel âkharu yahterif feşekel muhterifu ahâhu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâl lealleke turzaku bihi ravahu Tirmizi. Adamın bir tanesi geliyor, iki arkadaş, iki kardeş düşünsenize. Biri ilim okuyor, diğeri ise çalışıyor. Diğeri çalışıyor. Bu mesele çok önemli ha. Adam ne yapıyor? Bir kardeşi okuyor, diğeri ise yani kendisi çalışan kişi rahatsız oluyor. Diyor ki neden diyor kardeşim okuyor? Ben niye çalışıyorum diyor. O da çalışsın diyor. Bu iş böyle gitmez diyor. Halbuki o ilim okuyan ne yapıyor? Hem çalışıyor hem de dua ediyor. Ya Rabbi diyor. Ailemin diyor, kardeşimin diyor, rızkına bereket ihsan et diyor. Biri çalışıyor, diğeri ne yapıyor? İlim okuyor. Bunun üzerine o çalışan kardeş Resulullah'ın yanına geliyor. Ya Resulallah diyor. Bu diyor kardeşim ilim okuyor, ben ise çalışıyorum. Bunu şikayet ediyor. Böyle Resulullah'a şikayet babından Resulullah'ın yanına geliyor. Peygamber Efendimiz لَعَلَّكَ تُرْزَقُ bihi. Sen belki diyor onun vesilesiyle rızıklanıyorsun. Sen zannetme ki ben kendim çalışıyorum diye rızıklanıyorum. Seni rızık veren Er-Razzâku huvallah. Esas rızık veren Allah Teala. Belki diyor sen esas rızık verilme sebebin kardeşin olabilir diyor. Ne yapacağız? Biz burada tevekkül edeceğiz Allah Teala'ya. Bir iş yapacaksak başa kalkmayacağız. Evet, Mevla Teala ne yapsın? Bizleri kendisini hakkıyla tevekkül eden kullarından eylesin. Günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Aramıza sevgi, muhabbet, ülfet nasip eylesin. Hepinizden de Allah razı olsun. Ercan kardeşim ve diğer arkadaşlar da evlenmek isteyen kardeşlerimize Mevla Teala saliha eş nasip eylesin. En acil zamanda. Mevla Teala siz çarşıda duruyorsunuz durmadan kadınlar geliyor. Mevla Teala gözlerinizi haramdan muhafaza eylesin. En yakın zamanda bir hanım nasip eylesin inşallah. O hanımı alarak da annenizi unutmayın ha. Annenize karşı gelmemeyi nasip eylesin inşallah. Ve hanımla da yetinmeyi nasip eylesin inşallah. Ve hanıma zulmetmemeyi, adil davranmayı nasip eylesin. Mevla Teala hanımı alıp da kendisini unutan kullarından eylemesin. Mevla Teala hanımımıza da çocuklarımıza da hayırlı uzun ömür nasip eylesin inşallah. Günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Evet. Şimdi burada çıkartacağımız ders tevekkülü daima yapacağız. Sebepleri alıp Allah'a tevekkül edeceğiz ve bu kıssaları da anlatılan kıssaların hiçbirini unutmayacağız inşallah. Evet.